Merhaba arkadaşlar. Masamı ve oklavamı ortaya getirdim. Bugün sizlere Sinop yöresine ait kıymalı nokul. Bir nevi pide gibi ama yapılışı farklı, uzun kır pideleri gibi olmuyor. Dolama börek gibi olup aralarını kestiğimizde aralarından da pişerek kabaran katlı bir nokul ekmeği de diyelim daha doğrusu. Hamurumu öğlen gibi mayalamıştım. Güzelce mayalandı. Peteğe yakın bir yere koydum. Bakın kenarındaki kabarcıklara, üzerinde de var. Şimdi bunu soframın üzerine alıp güzel birazcık unlayıp toparlayacağım ve 4-5 parçaya böleceğim açabileceğim kadar sofra hizasında. Yarım kilo kıymayı da önce soğanı kavurdum güzelce. Ondan sonra kıymayı içine katarak kıymayı da kavurdum. Daha sonra da maydanoz ekledim, pul biber ekledim. Biraz toz biber de ekledim. Güzelce bunları bir pişirdim arkadaşlar kıymalı harçla. Dilerseniz aynı hamurdan kuru üzüm, ceviz parçaları, kuru kayısı parçaları, tarçın ve şekerle karıştırarak tatlı kurabiye gibi de yapabilirsiniz. Bu bizim Sinop yöremize has bir ekmektir. Genelde işte düğünlerde, toplantılarda, bayramlarda yapılır. Biz de yola gideceğimiz zaman böyle tepsi tepsi hazırlayıp yanımıza yolluk gibi, azık da denir, öyle bulundururuz arkadaşlar. Şimdi ben başlayayım. Haydi bismillah. Hamurumu un serpilmiş masanın üzerine aldım arkadaşlar. Güzelce bir toparladım. Havasını çıkardım. Şimdi 4 eşit parçaya bölüp onları da yine böyle yuvarlak beze haline getireceğim ve üzerlerine bir örtü serpip kenara alacağım. Bir tanesinden başlayacağım arkadaşlar. Hamurlarımı 4 eşit parçaya böldüm ve yuvarladım arkadaşlar. Şimdi bunun üzerini kapatacağım kurumasın diye. Buradan başlayacağım. Bu arada iç harcımızı da kaç tane müzü yapıyorsak o kadar eşit olarak ayırıyorum ki hepsine de aynı oranda iç harcını ulaştırabileyim, paylaştırabileyim. Şimdi benim bugün 4 tane hamurum olduğu için iç harcımı 4'e böldüm ve bu bir tanesini tamamını yayarak güzelce eşit olarak dağıtacağım. Süt ve yağ karışımı sosumuzu üzerine serpiştirmiştik. Şimdi her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyoruz arkadaşlar. Bu süt ve sıvı yağ karışımı onun daha yumuşak, daha gevrek olmasını sağlayacak.
İç harcını da dörde bölmüştük biliyorsunuz. Onun bir tanesini buraya alıp orta kısma döküp sonra güzelce elimizle her tarafına gelecek şekilde yayacağız arkadaşlar. Zaten hamuru başından beri yaptığımızdan beri elimiz hep suyun içinde. Yıkadık, temizledik güzelce. Hamurumuzu da açmaya başlamadan önce tabii ki. Şimdi güzelce her tarafımıza elimizle eşit gelecek şekilde yayıp rulo yapacağız arkadaşlar. İç harcı güzelce her tarafına yaydık. Ve şimdi bir kenarından başlayıp hamurumuzu rulo yapacağız arkadaşlar. Hamuru rulo olarak çevirdim arkadaşlar bitene kadar. Ondan sonra da böyle bir kesecek yardımıyla ya da bıçak yardımıyla 2-3 santim aralıklarla böyle hamurumuzu ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra yağladığımız tepsiye aynı şekilde getirip yan yana dizeceğiz. Büyüklerimiz bunları rulo olarak da yapıyordu. Bu böyle kesmeden. Fakat kestiğimiz zaman her iki yanından da kabarması ve pişmesi çok güzel olduğu için böyle ben keserek yerleştiriyorum. Hepsini rulo yaptım ve keserek tepsiye dizdim, tamamladım arkadaşlar. Tam 4 tane bezemiz bu tepsime tam denk geldi. Geriye kalan süt ve sıvı yağ sosunun üzerine 3 tane yumurta sarılarını kırdım, beyazlarını koymadım. Benim yumurtalarım biraz küçük olduğu için 3 tane ilave ettim. Siz 2 tane de yapabilirsiniz. Güzelce bunu karıştırıp bunun üzerine süreceğim ama önce bir 10-15 dakika üzerine bir bez örtüp tepsi mayası dediğimiz biraz daha mayalanacak, kabaracak, hamurumuz şişecek. Onu bekleyeceğim. O arada fırınımı açacağım. Fırınımın ön ısısı olacak. Tepsi kabarana kadar. Fırına vermeden önce de üzerinin yumurtalı sosunu sürüp fırına göndereceğim arkadaşlar. Kıymalı nokulumuz fırından çıktı arkadaşlar. Bakın misler gibi kızardı, kabardı. Bu aralardan da ısıyı aldığı için daha bir gevrek olarak pişiyor. Yani kesmeden de koyabilirsiniz ama böyle kestiğinizde kabarması, sosunu içeriye alması daha da güzel pişmesini sağlıyor.
Hazır fırından aldığınız ekmek hamuruyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ben hamur açamam derseniz ve denemek isterseniz bunu çok kolay bir şekilde fırından aldığınız ekmek hamurunu da aynı o teknikle açıp ince bir şekilde harcı içine koyup kıvırıp ister böyle kıymalı ister de tatlı bir şekilde yapabilirsiniz. Sizlerin de ellerinize, emeklerinize sağlık. Yuvanızdan huzur, mutfağınızdan bereket eksik olmasın arkadaşlar. İyi akşamlar, hoşça kalın, sevgiler.